Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber evet, hayır ve arttır oyunu oynuyoruz. Bu şekilde karşınızda mükemmel bir oyunla beraberiz arkadaşlar. Annem var her zaman gibi yanımda.
Yeah! Arkadaşlar merhaba, yeni bir challenge oyununda yine birlikteyiz. Eylül Lal kanalında bu nasıl bir challenge Eylül?
Gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle bir düzenek hazırladık. Ben buraya eşyalar koyacağım. Sonra annem de onun karşılığında bir eşya koyacak. Eğer takas etmek istersek evet'e basıyoruz. Eğer ben beğenmezsem çarpıya basıyorum ve başka bir eşyaya geçiyoruz. Ama eğer dersem ki benimki daha güzelse arttır eşyaları koy biraz daha, ben öyle evet derim diyorsam arttıra basıyoruz. O zaman hemen geçelim ve bakalım nasıl olacak oyunumuz. Siz de beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basmayı ve böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz her zaman gibi. O zaman geçelim mi anne?
Geçelim Eylül'cüm ve bir an önce başlayalım.
Evet, sen ilk eşyanı koy bakalım.
Ben mi? Ben başlıyorum.
Taş kağıt makas.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Her şeyde taş kağıt makas olmaz.
Ta, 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 istemiyorum arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz, Eylül'e taş kağıt makas asla istemiyorum.
Arkadaşlar eşyalar bizim altımızda ve benim sonunda öyle bir sürprizim var ki anneme.
Ne benim?
Annem çok mutlu olacak.
Aa.
Evet. Ama videonun sonunda anne.
Gerçekten mutlu mu oldun?
O yüzden sonuna kadar izlemeniz lazım.
Ne acaba?
Sonuna kadar izleyin.
Ne acaba sürpriz?
Belki aralarda da yaparım, o yüzden izlemeniz gerekiyor.
Benim çok istediğim bir şeydir.
Ha, evet, çok istediğim bir şey.
Aa, şimdi ben Eylül'e arkadaşlar acaba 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 bu ne? Bu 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 Eylül.
Anne bu ne ya?
Bu ne Eylül? Bir kalem tıraş. Arkadaşlar güzel. Etiketini de çıkaralım ya. Bir kalem tıraş arkadaşlar. Çok güzel renkleri var bence Eylül'cüm. Ne kadar tatlı.
O zaman ben de ona karşı bu kalem tıraşı vereyim.
Aa, güzelmiş.
Evet, bu daha tatlı.
<laughs> Ama benimkisi bence.
Ve arılı arkadaşlar böyle. Hem büyük yeri var burada hem de küçük yeri var.
Ben bir şey söyleyeyim. Bence benimkisi daha güzel. Çünkü renkleri çok güzel Eylül'cüm.
Tamam, evet mi hayır mı? Ben evet diyorum.
Hmm. Hmm.
Evet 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 evet. evet.
Ben arttır diyorum.
Anne saçmalama, ben buna daha vermem.
Ama benimki çok güzeldi ya. Yanına.
Benimki de güzel anne, arılı bu işte.
Ne yapacağız şimdi? Ben e, arttır dedim. Sen ne dedin?
Tamam, ben istemiyorum o zaman.
Geri mi çekiyoruz?
Evet, başka bir şey koyacak.
Aa.
Arkadaşlar bu işler böyle, istemiyorsam arttırmayacağım.
Aa, bende mi sıra?
Evet.
Uhu. Bak şimdi arkadaşlar bakın. Çok güzel, çok değerli, çok kıymetli bir şey koyuyorum. Buna karşılık Eylül'ün çok güzel bir şey koyması lazım. Eylül lol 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 lol. Arkadaşlar lol.
Anne.
<laughs> Lol, bakar mısınız şu lolün güzelliğine?
Anne.
Aa, elbisesi.
O zaman bu lol da sana gelsin.
Wow, Eylül süpersin ya.
Aa, evet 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 evet.
Evet evet arkadaşlar.
Aldım.
Tamam sen de ver. Ben de aldım. Bu da çok tatlıymış.
Bunun saçları ne kadar güzel.
Benimki de çok güzel. Ay sen ne tatlısın canım benim. Seni çok sevdim.
Tamam.
Buraya koyuyorum, tamam.
Aldıklarını bir yere koy, tamam.
Şimdi sende sıra.
O zaman bende sıra.
Bakalım ne gelecek bana. Düzgün bir şey olsun Eylül'cüm, düzgün bir şey olsun lütfen.
Arkadaşlar.
Anne!
Ay o ne ya? Örümcek mi ne ya? Puk böceği, puk böceği arkadaşlar.
Hadi hadi arttır arttır arttır.
Ay ne arttıracağım? Ona hiçbir şeyini arttıramam.
Koy koy.
Kabul etmiyorum. Hayır, kabul etmiyorum.
Ya!
O çok iğrenç bir şey ya.
Anne ama çok güzel.
Ben de onun kadar iğrenç olacak hiçbir şey yok Eylül şu anda. Hiçbir şey yok.
Çok güzel ama.
Ya bendekilerin hepsi güzel yani. Hepsi birbirinden güzel.
Anne ama çok güzel.
Hayır.
Oynanıyor, çok güzel oynanıyor.
Aa, tiksiniyorum. Hayır diyorum arkadaşlar. Kaldır şunu ya. Hayır.
Öf ya.
Saçma sapan.
Tamam o zaman.
İstemiyorum. Daha düzgün bir şey. Evet.
Sana bir fidget koydum.
Aa, Popit! Popit ya! Popit'ine karşılık. E, Popit! <laughs>
Ya anne ya. Hayır. Başka popit koyacaksın.
Aa, aa, bana ne, ben onu koy.
Hayır.
Onun eşdeğeri o.
Hayır.
Yanına mı koyacağım?
Hayır.
Bunu alıp başka mı koyayım?
Evet.
Acaba? Arkadaşlar! Ve Popit! Güzel mi? Aa! <laughs> Güzel Popit'im gitti. Bundan bende bir tane daha olmuş oldu ya.
Aa, eli kanlı. Anne! Bunun burası delik. Anne hayır.
Hayır, o geçti artık.
Ya.
Geçti Eylül'cüm, onu zamanında inceleseydin.
Kirpik ya. Bana eski geldi.
Evet arkadaşlar, bende sıra. Ve Eylül'cüm sana çok güzel. <laughs> Evet, mısırlı bir böyle basmalı arkadaşlar. Çok güzel bir kalem ama evet ucu da var. Bakın içinde ucu da var arkadaşlar. Uçlu. Uçlu bir mısırlı mısırlı kalem. Evet Eylül'cüm ne diyorsun? sıfır yedi. Al bakalım.
Yok.
Çok güzel bir şey istiyorum bunun karşılığında Eylül. Bak çok düzgün bir şey olsun.
Ben de kaktüslü koyayım.
Okullarda... Aa, çok güzel kaktüslü. Aa, aa, ama arttır. Arttırmak istiyorum. Yanına bir şey daha istiyorum.
Anne ama mısır.
Bana ne, arttırırsan ben de arttırırım. Arttır, ben de arttırırım. Kaktüs mü yenir, mısır mı yenir?
Şemsiye.
Aa, güzel. Kabul ediyorum. Okey.
Tamam aldım.
<laughs> Arkadaşlar kârdayım, görüyor musunuz? Ne kadar akıllıyım. bire iki aldım ya.
Ama güzel bu da mısırlı.
<laughs> Bunlar da güzel. Şemsiyeli ve kaktüslü çok güzel.
Güzel güzel. Tamam hadi bakalım anne.
Evet. Evet, çok güzeliz Eylül.
Ben de sıra.
Süper.
Anne.
Wow, dünyada en çok istediğim şey. <laughs> Bunun adı neydi ama ya?
Kollarını aç.
Tut ama anne tut ve tut şunu.
Aç sen aç sen aç. Sen aç.
İki ayağına tut.
Aa, kopmaz mı Eylül?
Yok yok.
Aa, arkadaşlar. <laughs> İzzet abiniz bu. <laughs>
<laughs> Ver.
İzzet abiniz.
Ver eşyamı.
Bu, bu dünyada en çok istediğim şey.
Anne ver.
İzzet abinizi böyle <laughs> bacaklarından bırakırsam kötü mü olur?
Anne versene. Anne versene. Anne hayır.
Sen çok kötü.
Aa, aa, düşürdüler şeyini ya.
Tamam.
Sen iki elini yapsana Eylül. İki elini.
Ama o çok güzel. Ona karşılık ne istiyorsun ya?
Evet, koy bakalım. Ama sen güzel bir şey yapman lazım Gönül.
Aa, bir dakika. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar ona karşılık ben ne verebilirim ya?
Çok güzel.
Bir dakika, aklıma çok güzel bir şey geldi. Ben biliyorum Eylül'ün neyi çok sevdiğini. Eylül buna bak, ona karşılık buraya koyacağım şey senin çok beğendiğin şey.
Ya hadi koy.
Koydum slime! Arkadaşlar slime! Çok seversin, çok seversin, çok seversin.
Arkadaşlar olmaz.
Çok seversin ya. Ne? Arttıracak mıyım?
Neden ya? Ya neden?
<laughs>
Peki tamam. Al bakalım. Bak bir kalem tıraş daha ne kadar güzel oynarsın bununla. Ay, inanmıyorum. Arttıracağım mı yine? <laughs> Ay hiçbir şeyim kalmayacak arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çok değerli bir parça.
Arkadaşlar kalem, kalem arkaları arkadaşlar bakın çok güzel.
Anne! Hayır olmaz olmaz. Büyük bir şey koyman lazım.
Çok güzel kalem arkasına takılacak.
Hayır büyük bir şey koyman lazım.
Unicorn. Bu da tavus kuşu. Ee, bir tane daha verebilir miyim?
Hayır büyük bir şey koyman lazım.
Bak bu da var, çok güzelmiş.
Ya anne büyük bir şey koyman lazım.
Eylül'cüm bunlar çok güzel. Tamam büyük kocaman bir şey geliyor. Tamam arkadaşlar kocaman bir şey geliyor. Ona karşılık değer arkadaşlar. Çok güzel. Hazır mısın? Gözlerini kapat bence. Kapat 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 kapat. Aa! <laughs> Bu ne ya? Elime geldi.
Anne hani o örümcek kadar kötü bir şey yoktu?
Aa! Ne bileyim ben, sürpriz oldu bu.
Tamam hadi koy koy.
Ya. Arkadaşlar kocaman bir şey koydum. Aldın mı? Ay ben bunu çok seviyorum. Hepsine değer arkadaşlar.
Arkadaşlar hepsi benim oldu.
İzzet'im, canım, aşkım, İzzet.
İzzet mi? Dur bekle slime.
İzzet, sana neler yapacağım. Dünyayı sana seyredeceğim.
Arkadaşlar slime'ım oldu.
İzzet'i böyle döndüreceğim arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ya. Bununla bütün gün oynarım.
Arkadaşlar slime'ım oldu.
Her İzzet abinize kızgınlığımda arkadaşlar böyle çekiştireceğim. Kafasında, kafası oluyor mu? <laughs> İzzet'e bakar mısınız? <laughs> Çok güzelsin canım. Ay bu çok iyi oldu ya. Çok güzel bu. Eziyorum, eziyorum, eziyorum. Evet sen. Evet değil mi? Slime çok güzeldi senin için.
Ben slime.
Canım benim ya.
Ve şöyle bir şey de var anne.
Evet sende sıra. Sen koyuyorsun şimdi. Hadi bakalım. Hayır sakın bana atma onu. Ay sakın Eylül sakın.
Nasıl oluyordu bu? Ha.
Gözüme gelir Eylül. Hayır. Arkadaşlar hayır. <laughs> İzzet koru beni. Aa! İzzet koru beni. Aa! Çok acıtıyor gerçekten Eylül. Eylül gözüme falan girer.
Ama acıtıyor gerçekten.
Ay!
Tamam.
Çok tırsıyorum ya. Ne olur atma ya.
Geldi. Oha!
O çok sert geldi ama. Ya çok acıtıyor. Nereye gidiyor? Bir tane daha mı var? İnanmıyorum Eylül'ü denedim ya.
Yok, başka yok.
Var var bir tane daha var görüyorum.
Tamam tamam hadi.
<laughs> Ay, çok korktum arkadaşlar. Şunu yapma ya.
Tamam hadi bende sıra, bende sıra.
Keşke vermeseydim. Sen de sıra göreceğiz şimdi. Bakalım ne koyacaksın şuraya.
Güzel ama aldım.
Bu çok güzel değil mi? Bence var ya arkadaşlar. Ben Eylül'ü kandırdım arkadaşlar bence bu. Hepsini bütün eşyalara.
Anne!
Hayır istemiyorum. Hayır istemiyorum.
Bir şey koy.
Tamam ona karşılık ben de sana. Da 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 da. Al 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 al. <laughs> Alsana alsana.
Hayır.
Alsana Eylül.
Aa bir dakika bir dakika çok güzel bir şey buldum. Çok güzel bir şey buldum. Çok, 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 çok.
En güzeli sensin.
Vay.
Yastık.
Wow! Ama çok üzgün bir surat. Neden üzgün bu yastık böyle?
Sana gideceği için. <laughs>
Aa, Aa iyi çok güzelmiş o aslında ama ona karşılık ben ne versem?
Komikti. <laughs> Komik.
Tamam. <clears throat> Ona karşılık arkadaşlar. Al bakalım.
Ey tamam hadi.
Tamam, kabul mü? Bak kaktüslü kaleminden bende de var.
Kendi kalemimi bana kakaladı arkadaşlar.
Hayır, senin verdiğin burada.
Ay ne yapıyor?
Bak senin verdiğin burada. Aynısından bende de varmış.
Tamam. Anne.
Ben çok güzel şeyler kazanmadım mı arkadaşlar?
Bu bir şaka gözlüğü.
Çevir.
İzzet'ciğim sen burada uyu tatlım. Dın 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 dın. Dın dın dın. İzzet'i uyutuyorum evet arkadaşlar. Ben vallaha arkadaşlar şunu almakla süper ya.
Aha bunu.
Şu var ya. Böyle bütün gün oynayabilirsiniz
Kendime mi takayım?
Tak.
bununla.
Bak bak.
Evet.
Anne bak.
O ne ya? Ne o? Ne o? Ay ne yapacağım? Onu mu koyuyorsun buraya? <laughs> Süpersin Eylül, çok güzel. Tamam.
Tamam, bunu koyuyorum.
Ona karşılık, ona karşılık ben de yani çok da güzel değil.
Bu bir şaka gözlüğü.
Ne dersin?
Hmm, olur.
Aa! Ne kadar çabuk kabul et.
Şaka yaptım, evet'e basmamışım.
Ay ay az daha.
Evet'e basmamışım.
Basmadı, basmadı. Arttır diyebilirsin Eylül.
Evet artık.
Peki o zaman Eylül, bak sana ne vereceğim. Çok ihtiyacın olan bir şey vereceğim. Az önce hepsini harcadı arkadaşlar. Al bakalım. Çok ihtiyacım var.
O evet tamam
Oo.
Görüyor musun?
doğru.
Değil mi arkadaşlar? Ne kadar ne kadar başarılı bir oyun oynuyorum ya.
Anne.
Bu da güzel bir şey. Ben
O ne Eylül? Mermi değil mi?
Hı hı.
Mermisi.
Mermiyi takalım o zaman bir.
Ya takma şimdi.
Hayır.
böyle miyiz hep bu?
Eylül.
Ah, ya anne ya. İnsanda biraz şey olur, gurur olur. Paketin fiyatıyla koymuşsun önüme ya.
Değerli ama çok değerli bir şey o. Çok değerli bir şey. O yüzden <laughs> nasıl çevriliyor bu İzzet?
Çevirsene. <laughs> Gel ucunda ucunda burnun ucunda. Çevir çevir.
Bu bunu mu çevir?
Heh, evet evet.
Arkadaşlar o çok değerli bir şey olduğu için Eylül'cüğüm o çok değerli. O yüzden onun parasını oraya koymak zorunda kaldım canım benim. <laughs> Bu da çok güzel ya. Değil mi? Ay canım benim ya. Aslında İzzet'e daha çok yakışıyor.
Evet Gönül sende sıra.
Bende sıra peki.
Eylül. Eylül bak. Sıkın Eylül sıkıntı çıkacak.
Aa lütfen.
Suratına gelecek annenin.
Aman ya arkadaşlar. Ya, korkma. İzzet koru beni. İzzet koru beni.
Bir de her vuruşunda öyle bakıyorsun bana Eylül. Demek ki hızlı hadi.
Baba. <laughs>
Şimdi bak.
Hadi.
Bak şimdi Eylül çok değerli bir şey koyacağım oraya. Yapma, korkuyorum.
Yapıyorum sanıyor.
Bak Eylül çok değerli bir şey koyacağım oraya. Ona karşılık lütfen. Lütfen ama düzgün bir şey ver.
Tamam, tamam.
Al bakalım. Arkadaşlar ne dersiniz? Hayır. Arttır.
Arttır.
Ya bir sürü.
Çok kalemim var. Hayır, benim yeterince kalemim var zaten.
Arttır.
Benim kendi kalemlerim de var.
O zaman kalemleri koymuyorum.
Arttır. Ne yaparsan yap, beni ilgilendirmiyor. Arttır.
Anne.
Hayır arttır istemiyorum. Ben slime istemiyorum.
Onlar ne öyle? Baskı şeyleri değil mi?
Wow, arttır. Çok değerli.
Yuh.
Benim verdiğim çok değerli. Başka ne var acaba ya? Hayır, popitim var zaten. Arttır.
Ya anne. Delirdin mi?
Arttır. Poh böceğini koyup duruyor ya. Al onu oradan ya. Hayır. Bak çarpıya basarım bak. Çarpıya basarım bak.
İki slime.
Hayır. Hayır slime.
Ya anne yuh ya.
Hayır.
Benimkisi Uno ama arkadaşlar. Uno arkadaşlar, Uno, bir paket Uno.
Al anne, her şeyim bitti.
Vay.
Daha güzel bir şey yok mu? Daha değişik böyle hiç görmediğim bir şeyin yok mu ya?
Yok. Yok anne.
Bence şeyi de ver Eylül.
Hayır.
Şey, hayır bastı ayrı.
Çarpıya bastım, hayır.
Ya anne saçmalama ya.
Bastı, bastı. Bastı çekebilirsiniz. Bastı ama.
Çek,
Bastı.
Tamam al bunu da koy.
çek, çek. Hayır.
Anne bak bunu da koydum, hadi son.
Hayır, ben çarpıya bastım.
Ya anne başka bir şeyim yok.
Sende sıra. Sürprizim vardı, sürprizin, sürprizini çıkaralım.
Şimdi hayır, şimdi hayır. Sürprizi, sürprizi çıkartmayacağız.
Hayır anne, bunları alırsan sürprizimi veririm.
Şu an gözü kapalı yapalım bir tane.
<laughs> İzzet!
Anne ya bunları al, onu ver bana.
Bir tane gözü kapalı yapalım mı gözü kapalı?
Ya onu versin bana ya.
Sürpriz ayaklarına bak.
Eylül hayır dedi. Al, zorlama alacaksın.
Ya.
Al onların hepsini. Gözü kapalı yapalım mı?
Hayır. Olur.
Ha?
Olur, yapalım.
Tamam hadi yapalım.
İster misiniz?
Tamam, yapalım.
Evet.
Kapatalım mı?
Kapattınız evet. Başlıyor musunuz şimdi?
Kapattık. Kim başlıyor?
Tamam.
Ee, ben yaptım. Çarpıya bastım. Eylül'ün koyduklarını beğenmedim.
Tamam. Şu an boş.
Şimdi Eylül'de sıra.
İstediğinizi seçebilirsiniz. Sadece dokunarak, dokunarak sadece.
Eylül'de sıra. Tamam, Eylül'de sıra. O zaman şunları da şöyle
Kaç şey koyayım?
Ha?
Kaç şey koyuyorum?
koyayım mı?
Ya istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben koydum diyeceksin. Ben de koydum diyeceksin. Her koyduğunuzda arttır derseniz birbirinize ekstra vereceksiniz.
Tamam. Tamam.
Mesela bir tane Eylül koy bir tane sen.
Koydun mu Eylül?
Dur dur. Koydun mu Eylül? Eylül koydu. Arttıra bas Eylül.
Aa.
En sağdaki arttır. Hatta arttır demiyorsun şimdi. Eylül gönül koysun önce.
Tabii bir dakika, ben bir koyayım da önce. Şimdi ben koydum. Burası doğru yer mi?
Doğru yer.
Tamam.
Arttır diyebilirsin.
Arttır.
Arttır dedi.
Arttır Eylül.
Oo çok güzel bir şey koydu Gönül.
Gerçekten mi?
Evet. Ay Eylül sen de dokunma, dokunduğunu almak zorundasın ama.
Ha ama o da öyle adam.
Evet.
Al.
Ha tamam o zaman bilmiyorum.
Ben zaten ilk dokunduğumu koydum değil mi İzzet? Gördü herkes.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Bende mi sıra?
Evet sen de sıra. Evet.
Ee, ay ne yapsam acaba? Tamam, koydum.
Sen de Eylül koy. Bir tane seç.
Hayır ben arttır diyorum.
Arttır. Tamam. Bir tane daha Gönül koy sen.
Arttır mı diyorsun?
Evet.
Arttırdım. Ne koydum nereden biliyorsun ki?
Ya sen nereden biliyorsun? Sen de bunu arttır dedin.
Ben diyeceğim için diyorum işte.
Tamam koydu işte. O da koydu. O da arttırdı. Sen de arttır.
Vallahi dokunduğumu aldım. Yani.
Tamam sen dokunduğunu aldın. Tamam. Koy.
Hmm, tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Koydum artık şimdi. Koydum işte.
E, evet.
Evet mi basıyorum?
Vallahi daha da koy istersen.
Daha arttırabilirsin.
O da çok güzel bir şey koydu ya. Harika bir şey koydu sen.
Kim?
Gönül süper bir şey koydu görüyor musun?
Vallahi de.
Hadi.
Bu da benim son.
Tamam. Bir tane daha koy istersen.
Son mu?
Sesini duydum. Şaka gözlüğü mü koydu cidden?
Vallahi bilmiyorum.
Yok yok, kendi kendine herhalde seçti. Ben onu ellemedim hiç. Koyuyorum ben de İzzet. Tamam, koydum.
Okey tamam alıyor musunuz ikiniz de?
Alıyorum ben, alıyorum, tamam.
Tamam. O tamam o zaman açabiliriz.
Açalım mı?
Açın ha.
Açtı mı Eylül?
Anne ya.
Aç aç.
Ya saçmalama Ağlamayın ya. Ya annem görüyor ya.
Ne görüyorum ya?
Ama okey'e bastın, okey'e bastın, kabul ettin.
Kendin okey dedin bana ne? Ben görmedim ki
Hayır.
Ka- ama kabul ettin Eylül.
sen istediğini koy.
Okey'e bastın.
Sen de istediğini koysaydın bana ne? Alayım lütfen. Hepsini ver bakayım. Ver şunu. <laughs> Bunu hiç istemiyordu. Bunu da aç. Ver şunları da ver.
Olsun bu da güzel.
Şunları da verir misin? Ver şunu.
Ya al ya, kolum mu yok? Al ya, al ya.
Ah, <laughs> hepsi benim. Hepsi benim arkadaşlar.
Gönül, Eylül sana bir sürpriz yaptı.
Hmm.
Hani nerede şimdi? Nasıl yapacağız?
Hah evet.
<laughs> Hepsini aldım, hepsini.
Anne.
Çok güzel.
Ama bak bu, bunun karşısında ama, ama
Gözü kapalı devam edelim mi? Çok eğlenceli.
Anne bunun karşılığında cidden her şeyini bile verebilirsin yani.
bak bak dün gitti çarşı arkadaşlarıyla bir şeyler yaptı geldi bu video için.
Bir dakika bir...
Aslında bana gıcıklık yaptın az önce, yapmayabilirim. Az önce gıcıklık yaptın anne bana.
Ne yaptım?
O yılanı koydun sadece.
Bakalım ne yapacaksın?
Ama ne yapayım, gözü kapalı sen de.
Eylül koy koy tamam koy bakalım.
Bir dakika, benim istediğim şey mi?
Hayır, annemsin anne.
Ne istiyorum ben bu aralarda?
O yüzden. Hazır mısın? Gördün mü?
Gördüm bir kutu gördüm, bir kutu gördüm. Siyah bir kutu gibi bir şey gördüm. Kutu gördüm. Nasıl yani? Eylül benim telefonumun aynısı. Aynısından mı aldın bir tane daha?
Evet, babam dedi ki Eylül benim telefona ihtiyacım var.
Niye?
Anneminkini kullanayım dedi. Ben de sana diğer rengini aldım.
Hangi renk?
Beyaz olan.
Pembe değil miydi?
Hayır, pembe değil,
Ha.
Yemin et.
beyaz olanı aldım. Anne vallahi bunun içinde telefon var. Sen bana oradan bir şey vereceksin. Hat Hepsini vereceksin zaten, arttır diyorum hadi.
Hepsini veririm Eylül.
Coştur.
Al, al, al.
Arttır, arttır, arttır.
Yemin et kız. Kız yemin et vallahi bak.
Ya anne var diyorum, telefon ya.
Al tamam al.
Aa, babamla gittik hatta, babam biliyor.
Yemin et.
Ben karışmıyorum.
Var mı?
Anne kartını kontrol et, ondan çektim.
Tamam al, hepsini al. Telefon kızım sonuçta. Tamam mı?
Hayır var daha hepsini.
Al, al, al.
O, onu da koyacaksın.
Hayır bunu vermeyeyim ya.
Onu koy.
Ya bunu vermeyeyim ya.
Anne vermem, çarpıya basmam.
Aa, aa, İzzet.
Anne çarpıya basıyorum. Anne çarpıya basıyorum anne.
İzzet. Ayrılacağım.
Anne bir.
İzzet bu İzzet.
Anne.
Hayır bırakma elimi.
Bir.
Hayır İzzet.
İki.
İzzet.
Üç. Koy koy hepsini koy.
Tamam Eylül, telefon için değer al.
Orada Uno, Uno da vardı.
E, Uno'yu koymazsan vermem.
Tamam telefon için vallahi hepsi değer. Al, al hepsini verin. Popitleri de veriyorum. Al hepsini, kalemleri de. Aa düdük bile varmış.
Vallahi annem kazandı arkadaşlar.
Al düdük.
Bana da keşke telefon
Gönül, sen, Eylül sen o zaman
Al kurşun.
alınsaydı.
hepsini alma çevir.
Bitti. Bir de şu var.
Kartonu çevir. Kartonu çevir. Annene gelsin telefon.
Bendeki her şeyi koydum arkadaşlar ortaya.
Dur dur.
O zaman anne basıyorum.
Okey'e bas, sen de okey'e basman lazım.
Basayım mı?
Basacak
Bir,
Tamam bastım tabii ki de
mısın?
iki, üç bas.
kabul ediyorum.
Aa bastı bak, çevir.
Tamam.
Çevir.
Ama dur anne, arkadaşlara göstererek açalım, direkt açma.
Beyaz değil mi? Beyaz.
Beyaz beyaz.
Beyaz değil mi?
Seninkinin beyazı anne, hani görmüştün ya orada.
Ay en güzel renk Ben zaten sonradan niye beyaz almadım dedim ya.
Bekle dur, hemen açma.
Eylül var ya.
Dur hemen açma, hemen açma.
Harikasın yavrum benim ya. Harikasın kızım benim ya. Analar neler doğuruyor analar. Ah bu analar, ah bu analar neler doğuruyor bu.
Dur bekle anne bekle. Burayı bir boşaltalım, bir kendi aleyhime alayım hepsini.
Arkadaşlar telefon, beyaz telefonu bu da.
Dur dur.
Al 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 hepsini al, hepsini al.
Oo.
Hiçbirini istemiyorum al. Hepsini al.
Oo.
Tamam açabilirsin artık anne.
Vallahi de.
Kablosu falan var içinde.
Ay bu çok hafif bir şey.
Nesi hafif anne, senin telefonun çok mu ağır?
Eylül. Eylül paket çok hafif. Eylül terlemeye başladım Eylül.
Terliyorum. Ya anne ne, ne ya, içinde telefon var.
Eylül ciddi misin?
Çok fena yapacağız.
Anne beyaz telefon.
Çok fena yapacağız.
<laughs> Anne beyaz telefon. Anne telefon var içinde, açmadan neden terlik?
Terliğimi de Louis mahvetti Louis. Bu terlikle seni döveceğim.
Anne hadi anne. <laughs>
Eylül bu ne ya?
Arkadaşlar.
Şaka mı yapıyorsun sen bana? Kabul etmiyorum.
Evet.
Ama bir kere ettin, çarpı yok.
Hayır kabul etmiyorum. Bu ne ya? Kandırdın beni sen.
Ama okey'e bastım.
Anne saçmalama, ben onu oynayacağım.
İnsan annesini böyle kandırır mı ya?
Arkadaşlar ben onu oynamaya gidiyorum.
Hayır, onu bana ver.
Bu eşya...
Vallahi döverim. Vallahi.
Arkadaşlar aa!
Öbür terliğim nerede?
Bu eşyaların hepsi benim.
Sen beni, sen.
Ay anne Louis var burada üstüne. Louis var, Louis var.
Sen beni nasıl kandırırsın ya? Sen beni nasıl kandırırsın ya?
Kandırmadım, bu eşyaların hepsi benim hakkım.
Hani? Ama hani bana beyaz almıştın telefon. İnandım ben sana ya. Ananım ben seni. İnandım sana ya.
Oha bu da ne kadar güzelmiş.
Hayır, onu, onu ver bana. Hemen onu veriyorsun bana. Hemen. Ver şunu bana.
Hayır arkadaşlar mızıkçı annem.
Bana ne? Bunu alırım o zaman. Vermem, bana ne?
Ya ver.
Hayır. Hayır beni.
Arkadaşlar mızıkçılık yapıyor şu an.
İzzet'im, İzzet.
Ha, öyle oluyor.
Oha, kafa attı bana, yemin ediyorum. Oh, of kafası. Oh, ne kafaydı o ya. Ya niye beni kandırıyorsun İzzet, sen biliyordun değil mi bunu?
Ya anne ya. Te- ne kadar güzel bir telefon, bir bakabilir miyim?
Ay çok... Bunlar zaten benim telefonumun şeyleri.
Telefonu çok güzelmiş anne. Ay.
Güzel bir oyun, güzel bir oyun, evet. Güzel, zevkli bir oyundu değil mi?
Kandırdı beni ya, hiçbir şeyim kalmadı ya.
Hiçbir şey kalmadı ya.
Elime sadece şu...
Anne o kutuyla çok güzel oynarsın aslında.
Hadi bir daha.
Bak böyle fidget yapabilirsin.
Videodan, videodan sonra bir daha oynarsınız şimdi, bir daha oynarsınız.
Hayır.
Oynamaz mısınız?
Hayır. Anne babamı çekiyorum.
Tamam Eylül'cüm, aşk olsun ama ben alacağın olsun. Bak ben sana öyle bir oyun yapacağım ki başka challenge'larda.
Tamam tamam ben sana telefon alacağım. Hem de iPhone.
Ben sana... Hayır arkadaşlar, buna benzer challenge'larda...
iPhone on iki Pro.
Evet.
Buna benzer challenge'larda Eylül'e ben de böyle oyunlar düşüneceğim yani.
iPhone on üç alacağım anneme.
Görürsün sen Eylül.
Aa anne bu kalmış ya, bunu neden vermedin ki bana?
Görürsün. Al al onu da al, onu da al, onu da al.
Ama bu da avans. <laughs>
Arkadaşlar ben bu oyunu hiç böyle sonunu beğenmedim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum, ben bu oyunun sonunu hiç beğenmedim.
Beğeniyordun anne. Ne oldu? Az önce beğeniyordun.
Ama sonunu, ama sonunu beğenmedim ya.
Ama sen de hile yaptın.
Hile yaptın yani.
Sen de yaptın.
Hile yapmadım ya.
Hiç hile olur mu oyunda ya?
Sen de yaptın.
Ne hilesi yaptı?
Kim?
Anne.
Yok yok, bilmiyorum, bilmiyorum.
Kim? Ben mi?
Videoyu izleyeceğim.
Ben mi? Ben hile falan yapmadım.
Arkadaşlar evet şu an bitirmemiz lazım videoyu. Ben videoyu izlemem lazım. Annem ne hilesi yapmış çok merak ediyorum şu an.
No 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 no. Ben hile yapmadım.
Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Benim oyunumu, benim hilemi de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Hiçbir şey yok. Avcumda hiçbir şey yok arkadaşlar. Çok üzülüyorum.
Bye bye.
Bu oyundan hiçbir şey kazanamadım.